Arkadaşlar hepinize merhabalar. Sabah sekiz. Ben Kerim, yanımdaki Eyüp abim. Eyüp abim bugün Allah'ın izniyle inşallah göz sağ tarafından ameliyat olacak. Çünkü sağ gözü görmüyor, kıtlık var. Şu an ameliyata gidiyoruz. Sizden sadece dua bekliyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle çok iyi geçecek. Hepinizden dua bekliyoruz. İyi olacaksın değil mi Eyüp abi Allah'ın izniyle? Korkmuyorsun değil mi ameliyattan? Korkuyor musun? Güçlü olacaksın değil mi? Herkes sana dua edecek. Ben buna inanıyorum. Herkes duaları seninle olacak, tamam. Öpücük gönder. Arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun. Biz şu an hastaneye gidiyoruz. Sizlerden de dua, bol bol dua bekliyoruz. İnşallah Rabbimin izniyle o ameliyata girip çok güzel şekilde çıkacaksın gibi abi, tamam. Şimdi biz arkadaşlar hastaneye gidiyoruz. Dua eden yanımıza dua etsinler. Değil mi? Sana dua da edecekler inşallah. Dua eden yanımızda olan herkesten Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. İnşallah iyileşirsin. Hastaneye geldik. Şimdi Eyüp abim yatışa geçecek. Daha sonra da ameliyata girecek. İnşallah sabah sağlam çıkacak. Dediğim gibi sizlerden dua bekliyoruz. Bunların hepsini paylaşacağım tek tek, tamam mı? Öpücük gönder bakayım. Görüşürüz arkadaşlar. Videoları atmaya devam edeceğim şimdi. Yarı yarı atmaya çalışacağım. Bay bay. Eyüp abi. Korkuyor musun? Korkmuyorsun.
Yok.
Sen adamsın ya. Geç çıktı mı? Buradan ameliyat oldu. İyi geçti değil mi? Gözünden olacaksın, iyi olacaksın diyorsun ha? İnşallah. Amin. Korkma, tamam mı?